P K K konusunda taviz vermeyecek bir konumda olduğunu düşünüyorum ben Türkiye'nin.
Kutudan çıkan U S B şeklindeki aparatı
Eğer bugün olumlu bir sonuç çıkarsa masadan o devriyelerin güncellenmesi, daha sıkı bir işbirliği sahada yapılması gündeme gelir mi yoksa biraz kalır mı?
televizyonun U S B bölümüne takıyorsunuz. Şurada U S B'ler var. Her televizyonda vardır.
Yani Bahattin Hoca güven biraz zedelendi. Ee, yani anlaşma yapıyorsunuz ama taraflar uymuyor. Dolayısıyla Türkiye adımlarını bence iki kere düşünerek atacaktır.
Buradan şarj alıyor ve kırmızı ışık yanmaya başlıyor.
Yani Rusya'ya tamamıyla güvenerek, rejimin Rusya'nın tamamıyla kontrolü altında olduğunu düşünerek sahada hareket etmek yerine biraz
Sonra bu kulaklık çıkış benzeri kabloyu televizyonunuzun kulaklık çıkışına, ses çıkışına takıyorsunuz. Ve aparatta bulunan kulaklık girişine takıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi hala kırmızı ışık yanıyor. Sonra kulaklığı şöyle U S B cihazın ortasında bir tuş var. Yuvarlak. Ona basınca mavi yanıp yanıp sönmeye başlıyor. Sonra kulaklığımızı açıyoruz.
Bluetooth device is ready to pair.
Birazcık bekliyoruz.
Bluetooth device is connected successfully.
Ve bağlandı. Şöyle. Kulaklıkta şu anda ses var. Hatta ben televizyondan sesini biraz açayım.
destek olması gerekir. Türkiye'nin tek başına halledebileceği de bir mesele aynı zamanda.
Görmüş olduğunuz gibi kulaklıkta ses var şu anda.
Ama Türkiye'yi enerjisini çeken bir durum var.
Televizyonunuzu kapattınız diyelim.
Buradaki tek problem
Televizyonunuzu kapattınız. Şu an televizyon kapandı. Kulaklığınızı da kapattınız. Şu an görmüş olduğunuz gibi herhangi bir ışık, sadece mavi ışık yanıyor. Yanıp yanıp sönüyor. Tekrardan televizyonu açıyorum. Şimdi e, şarj olmaya başladı. Elektrik alıyor şu anda. Sonra tekrardan kulaklığı açıyorum.
The Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth device is connected successfully.
Bağlandı.
Pompeo bunu söyledi, Jeffrey bunu söyledi. E, dördüncüsü yabancıları devşirdiği bir sistem yok. Evet, yabancılar var içerisinde ama